İntiharın dini hükmü nedir? Ee,
Dini hükmü haramdır. İntihar e, haram olduğunu bilerek yaparsa kafir olmaz. Cenaze e, namazı da kılınır. Yani e, İmam Ebu Yusuf'a göre kılınır. İşte ihtilaf var ama bir tane kılınır, müçtehidin biri kılınır dese kılarız biz. Kurtarmak açısından. E, intihar e, hakkında hadis-i şerifte, hadis-i kutsi olacak. Yani Buhari Şerif'te e, Baderani abdi bi nefsihi, kulum bana gelmekte acele davrandı. Yani kendi dahlini devreye soktu. Haramtu aleyhil cennet. Cenneti ona haram ettim. Dolayısıyla çok büyük bir günahtır. Ama cenneti haram ettim derken imanlı öldüyse, yani yaptığı işi haram olarak bilip de dayanamadığından e, intihar ettiyse kafir olmayacağından dolayı cenneti haram ettim demek ilk girişte giremez. İlk girenlerle giremez. Günah miktarı yanıp tabi girer. İmanı kurtaran herkesin sonu cennettir. O hiç cennete gidemez anlamı taşımaz. Ama tabi helal görürse her günah da öyledir. Helal görürse haramı kafir olur. Onu zaten konuşmaya lüzum yok. Kafir olduktan sonra ebedi cehennemde kalacaktır. Şimdi bunu söyleyelim. Bir de şu meseleye dikkat çekelim. Bu intihar edenlerin çoğu cinnet geçirerek intihar etmektedir. Çünkü benim de birkaç tane tanıdığım intihar etti. Ee, ve sakallı, kaç kere hac yapmışız beraber. Böyle insanlar. Ondan sonra çok varlıklı, iş güç sahibi. Tabii bunalımları oldu. E, senetler, çekler işte ödeyememekten falan. Yani akıl ve mantık e, zaviyesinden baktığımızda bu adamın o kadar hayat dolu insanlardı ki bu adamın intihar edeceğine kimse imkan ihtimal veremezdi. O noktada biz şöyle bir hüsnü zan müessesesini geliştiriyoruz. Bu aklını kaybediyor, cinnet geçiriyor. Aklını kaybedince de mazur oluyor. Mesul olmuyor, kendini öldürüyor. Şimdi o noktayı Allah Teala bilir. O bakımdan her intihar edeni de büyük haram yaptı, günah yaptı şeklinde de göremeyiz. Ne bakımdan göremeyiz? Cinnet geçirdiyse deliyken yaptığından mesul değildir.
evet, yani akli dengesi,
Ha ama cinnet geçirdi mi geçirmedi mi? Zaten adam ölmüş şimdi, onu bu, bu, bu saatten sonra e, ta, adli tıp da çözemez. Dolayısıyla onu da ceffel kalem, yani her intihar eden kebair günahkardır da demeyelim. Aklı başındayken bilerek yaptıysa büyük günahkardır. Kebair günahların en büyüklerindendir. Ama haram olduğunu bilerek intihar etse, kasten de etse Müslümandır. Cenazesi de kılınır. E, günah miktarı yanıp cennete sonunda çıkar. Helal inanarak yapan, içkiyi de helal inanan gibi, faize de helal inanan gibi genel manada kafirlere dahil olur.
evet.